Selamlar herkese. Bu videomda klavyeyle yönetilen bir menü nasıl yapılır, onu göstermeye çalışacağım. Şu şekilde birçok seçeneğimiz var. Slider'larımızı veya toggle'larımızı bile tamamen klavye üzerinden yönetebildiğimiz bir menü nasıl yapılır, onu göstermeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi ben basit bir main menü ve basit bir options menü hazırladım şu şekilde. Bunlar tamamen göstermelik, yani sesi arttırıp sesi kapatmıyor bunlar. Şimdi isterseniz gelin nasıl yapabiliriz klavye ile aşağı yukarı yapma işlemlerimizi, ona bakalım. Bunun için ilk önce Windows üzerinden Package Manager'a gitmemiz lazım ve Packages üzerinden Unity Registry'yi seçip buraya Input System'i aratmamız lazım. Input System şöyle yazayım. Direkt Input yazayım. Input System bende yüklü gördüğünüz gibi. Bu bizim işimizi inanılmaz kolaylaştıracağı için bunu kullanmak istedim. Burada sizde install çıkacak. Install'a bastığınız zaman bir şeyler yükledikten sonra Unity'yi kapatıp tekrar açtıktan sonra bendeki gibi şurada remove yazısını göreceksiniz ve input sisteminiz yüklenmiş olacak Unity projenize. Bu projeden projeye yüklenebilen bir şey zaten. Şimdi bu input sistemi yükledikten sonra kapatalım. Ve gelelim şimdi klavye ayarlarımızı yapmaya. Bunu ayarlarımızı yapmak için önce bizim Canvas'ın yanında oluşan Event System diye bir değerimiz var. Buna gitmemiz lazım ve Event System'da şurada bir Replace with Input System tarzında bir yazı var. Buna basmamız lazım. Neden? Çünkü bizim Event System'ımız Input System'ı yüklemeden önce aslında normal Unity'nin default halleriyle çalışıyor. Buna bastıktan sonra da şurada gördüğünüz gibi Event System'ın kendisine geçiş yapmış oluyor aslında. Burada bizim yapmamız gereken tek şey, Event System üzerinde First Selected diye bir şey var. First Selected'ımızı biz en üstteki butonumuza atamamız lazım ki ilk onu seçsin, oyuna başlar başlamaz seçili olarak ilk onu versin. O yüzden play butonumu alıyorum. First Selected'ın içine sürükleyip bırakıyorum. Ve oyunumu çalıştırdığım zaman aslında şu anda burada seçili. Ama ben burada seçili olduğunu göremiyorum. Bu yüzden hemen durdurayım. Gideyim 3 butonumu birden seçeyim. Ben 3 buton kullandım. Ve üçüne birden şurada selected color'larını şöyle göze çarpacak kırmızı tarzında bir renk yapalım. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi play butonumu seçti. Ben mouse'umu kullanmadan klavyemle ok tuşlarıyla veya W, W, S tuşlarıyla ilerletirsem şu anda aslında olmuş oluyor. Aslında hani mantıken yapmamız gereken şey bu kadar. Tabii birkaç tane problemi var. O problemleri çözmemiz lazım ilk önce. Mesela atıyorum burada exit butonuna geldiğimde ben S tuşuna veya alt okuma bastığımda tekrardan play butonuna dönmesini isterim. Veya herhangi bir başka yere kullanıcı bastığında buradaki gördüğünüz gibi kırmızı şeyler kayboldu.
Bunların olmamasını isterim. Bunların olmaması için gelin bu ayarları da yapalım. Şimdi bu ayarları yapmak için öncelikle yine 3 butonumu birden seçip buradaki navigation'ları kısmına gelmem lazım. Navigation nedir? Aslında navigation şudur. Şurada Event System üzerinden Actions Asset'e tıkladığım zaman UI üzerinden Navigate kısmını görebilirsiniz. Navigation aslında bizim buradaki yönetim şeklimizdir. Mesela keyboard diyor, yani klavye. Keyboard'da W veya üst ok, S veya alt ok. Bunları zaten input system bize otomatik vermiş navigation üstünden. Biz bunları sadece kullanmasını söyleyeceğiz ona. Navigation aslında bu tarz şeyler için çok kullanışlı. Şimdi gelin tekrardan dediğim gibi butonlarımızın üçünü de seçelim ve Navigation'ı tıklayıp Navigation'ı da şuradaki horizontal, vertical ve otomatik yerine none yapalım. Hiçbiri seçili değilken explicit'e tıklayalım ve şurada önümüze 4 tane şey oluştu. Select on up, select on down şeklinde. Bunlar aslında bizim teker teker atamamıza yarayacak. Mesela play butonunda gelip ben select on down kısmında options butonu sürüklersem ben S'ye veya alt okuma bastığımda options butona git demiş oluyorum. Ve eğer play butonunda üst, yani üst okuma basarsam veya W'ma basarsam gelip burada exit butonu, yani üst okuma bastığımda tekrardan burada belirsin istiyorum. Aynı şekilde options butonumun üst okuna play butonu, alt okuna exit butonu vereceğim. Ve son olarak exit butonumun üst okuna options butonu ve alt okuna play butonu vereceğim. Şimdi bunu gelip çalıştırdığım zaman gayet güzel gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu şekilde. Hiçbir problem yok. Fakat şimdi benim bir menüm daha var. Options menü diye. Options menüde de ben birkaç tane işlem yapmak istiyorum. Hemen Options menüme de gideyim. Bu arada Options menümde de Event System var gördüğünüz gibi ve Input System'da yer değiştirmemiş. Hemen bunu da yer değiştirmesini sağlayalım. Ve ben aynı şeyi bu sefer sadece butonlar değil, farklı farklı mesela toggle'la, bir slider'la yapmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım diye soracak olursanız aslında hemen hemen benzer. İlk önce geliyorum buradan. First Selected'ımı belirlemem lazım. Yine bu sefer Sound Toggle'ımı istiyorum. Ben burada bir toggle'ım var. Hemen onu Sound Toggle'ımı First Selected olarak atayım. Ve burada slider'ımı, toggle'ımı ve close butonumu hep beraber yapmak istiyorum. Hepsi beraber olmuyormuş. Tek tek yapalım. Slider'ıma geldim. Navigation'ı none yaptım. Explicit yaptım gördüğünüz gibi. Sonra geldim toggle'ıma. Navigation'ı none yaptım. Explicit yaptım ve son olarak close butonuma geldim. None yaptım. Explicit yaptım. Tek tek verelim. Close butonun üstünde slider'ımız var. Slider'ımızı verelim select on up'ta. Altında da toggle'ımı vermek istiyorum. Şu şekilde. Sonra toggle'ıma geleceğim. Toggle'ımın altında volume slider'ım var gördüğünüz gibi. Onu verdim. Toggle'ımın üstünde de close butonu, yani en alttaki butonu vermek istiyorum. Ve son olarak slider'ımın üstünde toggle'ım var.
Ve altında close butonum var. Şimdi bunu çalıştırmayı deneyelim isterseniz. Tabi yine aynı şeyi yaptım. Buradaki slider'ımı, toggle'ımı ve butonumu seçtikten sonra gelip burada bir selected color'larını vermem lazım. Yine aynı şekilde kırmızı verelim. Şu şekilde. Daha iyi görebilmek için. Seçtiğimde bu sefer gördüğünüz gibi sound toggle'ımın üstünde bir kırmızılık belirdi. Yani bu şu an bunun üstünde. Altına indiğimde volume slider'ımın üstünde bir şey belirdi ve en son close buton. Burada mesela gelip enter'a bastığımda ben sound butonumu aktif edip kapatabiliyorum. Veya gelip volume üzerinde sağ ok, sol ok veya A ve D tuşlarıyla volume tuşumu aslında ayarlayabiliyorum. Ve aynı şekilde close buton'a gelip enter'a basarsam beni tekrardan main menüme atmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi options, close ve çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu aynı şekilde isterseniz sizin menünüz üst üste veya alt alta butonlardan oluşmak zorunda değil. Yan yana butonlardan da oluşturabilirsiniz. Bunu da yapmanızın tek farklı yöntemi burada mesela navigation'larını gördüğünüz gibi select on left ve select on right var. Burada mesela sizinkiler yan yanaysa siz A ve D tuşlarıyla yönettirmek istiyorsanız bu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. Play'i buraya, exit'i buraya alırsınız. Left'ini, right'ini yani solunu sağını ayarlarsınız ve buna göre yaparsınız. Bir de son olarak göstermek istediğim şey bu navigation'ı nasıl anlıyor Unity. Onu da görebiliyoruz. Herhangi bir butonlarımdan birine tıkladığımda Visualize diye bir kısım var burada. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi burada birkaç tane ok belirdi. Ve bu oklar aslında bana ne yapmaları gerektiğini söylüyor. Simüle ediyor en azından. Mesela Play'den alta bastığımda Options'a geldi. Alta bastığımda Exit'e geldi. Alta bastığımda döndü. Tekrardan Play'e geldi gördüğünüz gibi. Bu şekilde işliyor tamamen. Options menüde de aynı şekilde. Burada da hemen yapalım. Buradan Visualize dediğimde gördüğünüz gibi buradaki oklar biraz daha karışık gözükmesine rağmen hepsi aynı işe yarıyor aslında. Bu arada mesela ben oyunuma başladığımda ok tuşlarımla yönettiğimde yanlışlıkla oyuncu herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi mouse'la başka bir yere basabilir ve bu şekilde bizim selected butonlarımız kayboluyor. Bunun önüne geçmek de çok kolay. Burada Event System üzerinden Deselect on Background Click diye bir tuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Bunu kapatırsak eğer, bunu gelip hatta Options menüde de kapatalım. Kapatırsak bizim sorunumuzu çözecektir. Hemen gelip deneyelim. Şu anda normal yönetiyorum. Herhangi bir yere basıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ve mouse'umda da aynı şekilde istediğim gibi girip çıkabiliyorum. Böyle bir avantaj sağlıyor bana bu. Ve benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.